Merhaba sevgili izleyiciler. Yeni bir video ile yine karşınızdayım. Bu videoda sizlere asgari ücretin ne kadar fazla olursa olsun insanlara yetmeyeceği hakkında konuşacağız. Çünkü neden? Asgari ücret adı üstünde en az verilen ücret. Bu en az verilen ücrete göre patronlar, işverenler, işte e, iş yapanlar buna göre zaten zammını koyuyor. Yani otomatikman enflasyonu da otomatikman artıyor. Siz beş liraya aldığınız ürün yedi lira, sekiz lira, on lira oluyor. Çünkü neden? Çünkü işçinin gideri de artıyor patron yükünde. Otomatikman aldığınız asgari ücret size bir avantaj sağlamıyor. Ve ülkede yüzde elliye yakın bir asgari ücret ödeneği varsa işverenler tarafından bu çok çok büyük bir sıkıntı demek. Yani şuna, şunu dile getirmek istiyorum. Şu anda Türkiye'de e, asgari ücreti ne kadar arttırsanız da yetmeyecektir. Burada ne yapılması gerekiyor? Üretim sektörünün geliştirilmesi gerekiyor. İnsanlar ürettikçe, ülkede üretim fazla oldukça hem paranızın değeri artar hem de paranızın değeriyle birlikte alacağınız ürün de ucuzlar. Yani burada siz ekonomiyi düzeltmek istiyorsanız tamamıyla üretim odaklı gitmeniz gerekiyor. İthalat yapılan ürünleri bulup ihracata çevirmeniz gerekiyor. Eğer bu yapılırsa otomatikman zaten sizin asgari ücretle fazla bir derdiniz de olmayacak. Çünkü üretim olduğu için ülkenin içerisinde çok fazla üretim var. E çok fazla üretim olduğu için ürünlerin fiyatları düşecek, üretim fazla olduğu için. Buna istinaden de ihracat olacak, dolar düşecek, içeri döviz girmiş olacak. Yani burada aslında asgari ücreti arttırmak evet işçiyi enflasyonu ezdirmemek için gerekli ama bundan ziyade bundan ziyade üretime daha çok arttırılmalı. Yani özellikle üretim içerisinde kendinize bir hedef koymalısınız. Demelisiniz ki bir yıl içerisinde yirmi tane fabrika açacağız, otuz tane fabrika açacağız. Mustafa Kemal Atatürk gibi kısa sürelerde fabrikalar açmalıyız gibi bir düşünceye girip bu şekilde işlemler yapmanız gerekiyor. Eğer bu olmadığı sürece, devlet bunu yapmadığı sürece zaten asgari ücret ne kadar arttırılırsa arttırılsın otomatikman fiyatlar da arttığı için işçiye yeterli olmayacaktır hiçbir zaman. Ondan dolayı en önemli şey üretimi arttırıp, çünkü üretim istihdamı da sağlıyor. Bunun nezdinde istihdam olduğu zaman e, işçi bulamadığı zaman patron yüksek para da vermek durumunda kalıyor. Yani burada demek istediğim konu tamamıyla arkadaşlar e, üretimin artması. Üretim artarsa refah artar. Bu videomuzda sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle kanalıma abone olmayı unutmayın.